Bünyamin, belki de kadın gelmez tatbikata. Mecbur mu ya? He, mecbur muymuş? Anlıyorum. Ne olursa olsun seni çok sevdiğimi bil. Oldu. Görüşeceğiz zaten. Sandığından daha önce merak etme.
Bulduk kızı bulduk. <laughs> Koskocaman yeşil ev vardı orada.
He?
Yeşil ev diyorum. Na böyle konak kadar, böyle de yeşil. Nasıl göremediniz ya?
O yeşil değil beş.
Ne demek be işte çimen yeşili.
Nasıl?
Ya böyle yeşildi ev diyorum ya. Kocaman. Bacım bu ne renk sence?
Soluk beş gibimsi.
Bu ne renk sence?
Gri pembe gibimsi.
<laughs> Oo! Sen renk körüsün ya.
Efendim? Nereye körüyüm?
Renk körü mü? Harbi mi?
Vallahi bugün öğrendim. Ben nasıl ayırayım kırmızıyı, sarıyı, yeşili?
Burada ne var?
Leopar desene.
Burada ne var?
Geniş leopar desene.
Anladım. O zaman ehliyetin de var ama mecburen onu iptal edeceğiz artık.
İptal olacak mecburen. Hiç kimse kontrol etmedi ki beni zamanında. Doktora da gidip rapor da getireceğim, merak etme amirim.
Gerçi biz o dört yol ağzına mobese koyduk zaten de. Bu durumda emin değilsin yani adamın kırmızı ışıkta geçip geçmediğinden.
Yok. Ya ben yıllardır diyorum bu trafik ışıkları ne dandik. Solgun solgun üç kuruşluk ampuller. Hiçbiri yanmıyor doğru dürüst. Hepsi aynı renk gibi. Meğersem dışarıda rengarenk bir dünya varmış.
Kız vallahi mı? İşte ne hastalıklar var Allah'ın bir hikmeti. Değişik bir şey. O zaman heh, bu ne renk Zerrin?
Kibar bir gri.
He. Peki ya bu ne renk?
Kalte bir sütlü kahve.
Puh! Köfte gibi kızar, biber gibi patlar. Ulan sana yıllardır soruyorum. Bunu giyeyim mi? Bu bununla uydu mu diye. İyi oldun, güzel oldun, ortalığı yakıyorsun diye beni sulu kale orantali gibi caf caf giydiriyormuşsun ya. Ulan sokak ortasına silikon askısı kopan sütyen gibisin. Sana hiç güven olmuyor lan. Boşu boşuna çocuğa da iftira attın kırmızıda geçti diye.
Ne iftirası lan onu bilmiyor mu ben? En üstteki beş, ortadaki beş, en alttaki beş, en üstteki beş de geçti öküz. Ki ona biz trafik dilinde kırmızı diyoruz.
Vay be! Demek renk körüymüş ya. Hem renk körü hem psikopat. İlginç. Ama ben dedim kırmızıda geçmem dedim. Sarı belki.
Sarıda geçmek de yasak. Emir Bey o esnada telefonla konuştuğunu, dikkatinin dağıldığını, yüzde yüz kusurlu olduğunu nedense kabul etti.
İşte Ah aktörler, ah aktörler. Kim bilir ne çapkınlık peşindeydi. Kim bilir bu sefer kurbanı kimdi? <laughs>
Neyse şurayı imzalayın. Zaten telefon kayıtları da çıktı. Gerek yok artık ama.
Olsun amirim, bakalım. <clears throat> Aha, ah. İşte buyurun. Ah. sıfır bir sıfır ikide başlıyor konuşma. sıfır bir elli altıda hala çan çan. Sabaha karşı iki, bir saate yakın konuşmuş. Belli ki manitamsı bir şey bu. Heh, al işte zaten telefon numarası da. Ah. Yani bunu, bu numarayı biz mi verdik size? Emir'in konuştuğu numara mı bu? Bir, bir hani yanlışlık olmasın.
Yo, konuşulan numara o. Tanıdık mı?
Ay. Ah. Yeter lan, yaptım artık. Yeter, yaptım yeter.
Devre. Devre buraya acil birini yollayın. Ha bir de satın almaya haber ver, çay bardağı alınsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.